Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık uzun kollu gün geldi. Fazla video çekemedim birkaç günden beridir. Birazcık daha hastayım. Ama bugün iyiyim. Bugün Cemre Solmaz'ı ne kadar sev. Ay şaka yaptı Cemre Solmaz. Şimdi bugün size spor yaptıracağım. Siz böyle bir tane böyle rahat yapacağız. Şimdi önce yere yatıyoruz böyle. Böyle böyle. Ay yapamıyoruz bile. Kaç günden beri okula gitmedim. Kaç günden <laughs> diyorum yatak. Tüme bak. Ama bugün daha birazcık iyiyim. Daha birazcık iyileşene kadar video atamayacağım. Bu son videom herhalde. Herhalde yani. Allah. Heyecanlandım. İşte böyle bir sporumuzla başladık. Hadi videoya geçelim. Aa, bir dakika, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede size bu güzel kalpler gönderiyorum. Cemre Solmaz'a da istiyorsa videoyu. Cemre bir dakika. Cemre Solmaz abla seni çok seviyorum. Sana da çok güzel kalp gönderiyorum. Böyle bir kaktüsümsün sen. Bir dakika Cemre abla, sana bir şey getiriyorum. Cemre abla sana bir şey getirdim. İyi ki bir tane kaktüsüm kızımsın. Seni çok seviyorum. Yanına gelemiyorumdur ama çok üzülüyorum sen gelmediğin için. Neyse videomuza başlayalım. Bir kaktüsün kızıyım. Hadi bakalım. Şimdi Cemre abla ve siz arkadaşlar spor göstereceğim. Önce spor yapmıştık. Şimdi ben yaptım. Buraya koyduk. Sonra 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Bıraktım. Şimdi de böyle koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
Kaktüsün kızıyım. Bir dikenimiz yeter. Onunla ilgili bir şey göstereceğim. Bir dakika. Cemre abla bir şey söyleyeceğim. Videoyu lütfen gör ya. Esila yaz çıkarım. Ne olur bu videoya like at, kanalıma abone ol. O sırada senin yanına gelirim. Kaktüsüm kızım. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Benim hesabımda Cemre Solmaz. İşte bu. Gözüme bakın. Hadi bakalım. Hadi sporumuza devam edelim. Şöyle. Ben yalnız da burada. 1, 2, 3, 4. Niye geldin ben gene gel. Bu diş macunu niye sıkılmış? Ya sıkılmamış, çok önemli. <laughs>